Merhaba, haftalar önce bu videoyu yüklemiştim ama bir takipçimden üzerine sesli açıklamalar isteği geldi. O yüzden tekrar yüklemek istedim. Islak keçeye ilk defa başlıyorsanız zeminde mutlaka pürüzlü bir plastik kullanmalısınız. Bu plastik bazen sizin ara şablonunuz olur, bazen de keçe pişirme işleminde alt zemin olarak kullandığınız plastikler olur. Pat pat veya plastik e, raf örtüleri bu amaçla kullanılabilir. İlk kez keçe yapacaksanız altta bir daire ya da bir kare, dikdörtgen şeklinde bir e, referansınız olursa sizin için iyi olur. Ben burada A dört kağıt kullandım. Nako e, yün kullanıyorum bu videoda. Piyasada çok kolaylıkla bulunabilmekte. elli gramlık paketler halinde satılıyor tuhafiyelerde. E, Nako yün yumağından bir tutam çektiğinizde avucunuzun içinde kalan kısım kalın, uçtaki kısım da incedir. Yünü döşerken kalın kısmın üstüne ince ya da ince kısmın üstüne kalın tutamın gelmesine dikkat ediyorum. Burada ilk iki sırayı döşerken bakın çok e, hatalar yapıldı. Bunları özellikle görmenizi istedim ki sonunda nasıl bir keçe elde edeceğiz videonun sonunda göstereceğim. Yünleri birbiri üzerine döşerken homojen bir döşeme için e, neler gerekir? Yünü yumağından ayırırken e, homojen bir şekilde çekmek gerekir. Yani bazen kısa, bazen uzun, bazen ince, bazen kalın değil. Her seferinde aynı tutamları çekmemiz gerekir. Şimdi ilk sırayı döşedim diyelim. Şimdi ikinci sıra yünümü döşüyorum. Alttaki yüne doksan derece açıyla ikinci katı da döşüyorum. Bu şekilde alttaki ve üstteki yünler birbiriyle keçeleşerek sağlam dokulu bir kumaş oluşturacak. Ne zaman iki, ne zaman üç kat, ne zaman dört kat yün kullanmalıyım diye soracak olursanız bu ne yapacağınıza bağlı. Eğer bir çiçek yapacaksanız, zarif bir çiçek olacaksa bu kat sayısının az olması gerekir. Daha ince bir e, yün sermeniz gerekir. Ama çanta, patik gibi kalın dokulu bir keçesi olan ürün yapacaksanız o zaman da kat sayısı yüksek olmalıdır. Yani en az üç veya dört kat veya daha fazla yün kullanmanız gerekir. Elimde yoklayarak eksik olan yerleri tespit ediyorum ve oralara yün takviyesi yapıyorum. İkinci katı yatay döşedim. Üçüncü katı da dikey yönde döşeyeceğim.
Birinci ve üçüncü katta yün yönleri aynı. Şimdi birinci sıranın iki parmak ucundan ikinci sırayı döşüyorum. Bu şekilde aşağı kadar devam ediyorum. Bakın burası kalın, burası da ince. İnce üzerine kalın gelecek. Tutamın ince tarafı üzerine üstüne koyacağınız tutamın kalın tarafının gelmesi gerekir. Bu şekilde bütün e, doku içerisinde daha homojen bir görüntü oluşturabilir. Alt tarafı döşerken de tutamı ters çevirip koydum. Bu şekilde orası daha kalın duracak. Keçeleşmeyi sağlayan birkaç faktör vardır. Bunlardan bir tanesi pH, yani ortamın asitlik düzeyi. Bir diğeri ısı, bir diğeri basınç, yünün cinsi vesaire birçok faktörü vardır keçeleşmeyi etkileyen faktörler. Bunlardan daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ee, dinlemediyseniz, izlemediyseniz onları şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Burada sabunlu suyumu ıslak, e, pardon, sabunlu suyumu ıslatmak amacıyla kullanıyorum. E, burada su sabunu bütün e, yün lifleri arasına taşıma rolü görüyor. E, zeytinyağlı sabun kullanırsanız elleriniz de bu süreçte zarar görmez. Ki zeytinyağlı e, sabunların da pH'sı e, keçe oluşturmak için oldukça uygun. E, pH ya dördün altında olacak, ortam daha asidik olacak ya da pH dokuzun üzerinde, yani bazik olacak. Bu şartlarda ancak yünden keçe elde edilebiliyor. Islattıktan sonra bastırarak bir miktar suyun çıkmasını görmek istiyoruz. Çünkü alttaki yünün de ıslanmasını ancak bu şekilde anlayabiliriz. E, yünü ilk aşamada ovarken mutlaka parmak uçlarınızla minik minik ovmanız gerekir. Bu aşamada e, şiddetli bir şekilde bastırırsanız yün kayar. E, kayan yünler eğer fark edilmezse delikli bir keçe oluşmasına neden olur. O nedenle ilk etapta parmak uçlarıyla nazikçe ovulur. Daha sonra e, bakın tülü kaldırıyorum. Tüle yapışmaya başladı yünler. Bu iyiye işaret, keçeleşme oluyor demektir. Kenarda taşan yünleri parmak uçlarıyla keçenin ya da yünün üzerine ittiriyoruz. Keçe mi yün mü? Hangi zamanda hangi tabiri kullanmalıyım? Ee, keçe bu işlem sonunda elde edilecek üründür. Yün ise başlangıç maddesidir. Şimdi e, hangi sıcaklıkta su kullanmalıyım? Ben genelde işlerime oda sıcaklığındaki suyla başlarım ya da e, Çok ılık suyla e, işlerime başlarım. E, yüksek sıcaklıkta su kullanmak keçeleşmek için, e, keçeleşme prosesi için e, iyi bir şey değildir. E, yüzeye çok sıcak su koyarsanız üstteki yünler şoklanır, keçeleşir ama alttakiler keçeleşmez. O yüzden ılık suyla ya da oda sıcaklığındaki suyla işleme başlayabilirsiniz. Ama diyelim ki artık iyice keçe oluştu ama istediğinizden daha büyük duruyor. O zaman sıcak su dökerek üzerine onun biraz daha küçülmesini sağlayabilirsiniz. Yünün üzerine tül örtüyoruz. Ovması daha kolay oluyor bu şekilde. Eğer tül olmasa arada direkt sabunlu suyu ilave ettiğimde yünler elime yapışır. O yüzden yünü üzerine mutlaka tül seriyorum. Burada şeffaf naylon e, ya da poşet serenler de oluyor. Hangisi kolayınıza gelirse artık. Yünü arada, pardon, tülü arada bir kaldırmak lazım. Yoksa e, yapışıyor, alt zemine yapışıyor. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yukarıda yaptığınız bütün işlemleri alt gerekiyor. Ee, ıslak keçede bu önemli. Yaptığınız bütün işlemler iki tarafa da uygulanır. Şu an e, yaptığım işlem ovma işlemi. Biraz sonra keçeleşme yolunda gidiyor mu diye bir test yapacağım. Buna e, yabancılar pinch test diyorlar. Bunun bizdeki e, literatürdeki karşılığını bilemiyorum. Ben buna e, tutam testi diyorum. Ama genelde ağız alışkanlığı pinch test diyoruz. Evet, bir çimdik iki parmağımızın arasında tutup yukarı çekiyoruz. Eğer yünler yukarı geliyorsa pinch test başarısız demektir. Hala ovmamız gerekir arkadaşlar. O yüzden ben ne yapıyorum şimdi? Fazla suyu ve sabunu alıyorum ve tekrardan yüzeyi ıslatarak işlemime devam ediyorum. Bu aşamadan sonra artık parmak ucumla değil, avuç içimle daha sert bastırarak keçeleşmeyi sağlıyorum. Yabancı kaynaklarda görmüşsünüzdür belki. Benim şu an yaptığım işlemi bir zımpara makinesiyle de yap- yapıyorlar. Ben de kullanıyorum bazı projelerimde. E, süreci hızlandırıyor, emekten ve zamandan kazandırıyor. Eğer imkanınız varsa veya evinizde varsa e, zımpara makinesi de kullanabilirsiniz. Onunla ilgili de bir videom var. Seyretmediyseniz öneriyorum arkadaşlar.
E, hangi tür sabunlar kullanmalıyım? Zeytinyağlı sabun öneriliyor. Şu an yine pinch test yaptım. Yine olmadı. Şimdi öbür yüzeyi çeviriyorum. Oraya da aynı şekilde ovma işlemi uygulayacağım. Hangi tür sabunlar kullanılmalı? Ben zeytinyağlı sabun kullanıyorum. Ee, bazı site, bazı videolarda e, deterjan kullanıldığını gördüm. Hatta bir videomda deterjanla sabunu karşılaştırdım. Aynı miktar, aynı cins yüne hem deterjan hem sabun uyguladım. E, merak ediyorsanız onu da izleyebilirsiniz. Ee, bazıları sıvı el sabunu kullanıyor başlangıçta ama daha sonra projenin sonuna doğru e, bir kez en azından kalıp sabunla keçeyi ovuyorlar. E, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler. Herkes kendine göre en uygun yöntemi belirliyor sanırım. Arada bir yüzeyden sabun ve suyu almak iyi geliyor. Fazla köpük keçeleşmenin düşmanıdır. E, fazla köpük e, yün liflerinin arasına girerek onların birbirine temasını engeller ve keçeleşmeyi yavaşlatır. Daha fazla zamanda daha fazla güç harcayarak ürününüz oluşur. O yüzden fazla köpük, fazla sabun iyi değil. Kullandığım nako yün aslında keçe iğneleme işlemi için uygun olan bir yün. Genelde Avustralya Merinos yün ya da Merinos yün dediğimiz daha ince ithal yünler var. Onlarla ıslak keçe çok daha keyifli ve kolay oluyor. E, yün alışverişlerimle ilgili iki farklı videom var. Oradan e, bilgi edinebilirsiniz. Nereden e, ithal yün temin edeceğinizi. Ben keçeye ilk başladığımda piyasada bolca bulunan nako yünlerden başlamıştım. Ama sonra e, işin derinine indikçe ithal yünlerin ıslak keçede çok daha uygun olduğunu, çok daha az emekle çok daha güzel keçeler elde edildiğini gördüm. Evet, bakın artık tuttuğum yerlerden daha az e, yün lifleri yukarı geliyor. Artık yüzeyin çoğunluğu keçe, daha azı yün diyebilirim. Yünün büyük bir kısmı keçeye dönüşmüş durumda. Burada artık e, avcumun en kalın yeriyle daha hızlı bastırarak yüzeyi oluşturuyor, e, ovuyorum. Zaman alıcı, uğraştırıcı, meşakkatli bir e, iştir ıslak keçe. Ama çok orijinal, çok güzel eserler elde edilebilir. E, şu anda benim yaptığım düz bir keçe kumaş elde etmek. Evet, pinch test başarılı oluncaya kadar e, başka bir işleme geçmiyorum.
Şimdi burada kullandığım bir Amerikan servis. E, genelde bu aşamada bambu perdeler kullanılabilir. E, onların arasına keçe parçayı sererek yuvarlamak gerekir. Buna dövme işlemi denir. Bu şekilde rulo yapıyoruz. Bir oklavayla da e, ara, araya oklavayı koyarak da yapabilirsiniz bu işlemi. Bir havlu arasına e, ekstra sererek de bu işlemi yapabilirsiniz. Rulonun her yerinde elinizi gezdirerek ileri geri hareketlerle dövme işlemini yapıyoruz. Alttaki zemin ve üst, e, şu an yuvarladığım o Amerikan servis de e, plastik olduğu için birbiri üzerinde kayıyor. Araya bir havlu koyarsanız bunun önüne geçersiniz. Bu bir dikdörtgen parça. O yüzden dört kenarını da aynı işlemle tepmem gerekiyor. Ee, hangi yönde daha çok ovarsanız o yönde daha çok küçülür keçe. O yüzden bir yönü yüz kere yuvarlayıp diğer yönü on kere yuvarlarsanız yüz kere yuvarladığınız yönde daha çok küçülme olur. Bunu istemeyiz çünkü hangi şekilde başladıysak o şekilde bitirmeye çalışıyoruz parçayı. Yani bir dikdörtgen üzerine döşediysem ben eğer yünü, bir dikdörtgen parça elde etmem gerekir. Bunun yolu da her yönden eşit miktarda yuvarlamaktan geçiyor. Oldukça küçüldü parçam ama hala e, istediğim sağlamlıkta ve düzlükte değil. O yüzden e, sabunluyken bu işleme devam ediyorum. Her yönden eşit miktarda yuvarlarsak her yön eşit miktarda küçülür. Buna dikkat etmek gerekiyor. Benim kullandığım plastik bir Amerikan servis. Onun yerine genelde tercih edilen şey e, bambu perdeler. Bu bambu perdelerin e, üzerinde e, hakikaten çok daha kolay keçeleşiyor. Ben bambu perdede değil de bambu Amerikan serviste denemiştim. E, onun arasında hakikaten çok güzel e, dövülüyor keçe. E, ama kısa ömürlü oldu o. E, çünkü çok narin bir e, neticede Amerikan servis. Ama bambu perdeler biraz daha sağlam. E, onlardan edinebiliriz.
Onlar da çok büyük tabii ki. Yani bir çiçek yapacakken ufak bir servis tabağı büyüklüğünde bir yüne ya da keçeye ihtiyacım var ama kocaman bir bambu perde arasında onu bu şekilde dövemem. Onu da keserek küçültebiliriz ya da bambu Amerikan servisler var, onlardan alabiliriz. Ben bulamadım yakın çevremde onlardan, o yüzden bu şekilde bir e, servis arasında dövmek istedim. Bakın artık tuttuğum gibi yukarıya kaldırabiliyorum. Bir kumaşa dönüştü yünüm. Keçeye dönüştü. Şimdi serbest hareketlerle ovma işlemi yapabilirim. E, bu aşamada e, küçülme çok daha fazla oluyor. Elinizin arasında e, serbest hareketlerle ovmak ya da parçayı alıp kendi ağırlığıyla e, masaya vurmak e, ve keçeyi sıkılaştırmanın yöntemlerinden bir tanesi. Benim çalıştığım yüzey bir e, cam masa. E, o yüzden altta bir havlu kullanmadım. E, çalışacağınız alan önemli. E, eğer ahşap ya da sunta bir masa üzerinde çalışıyorsanız mutlaka en alta bir e, plastik örtü, onun üzerine bir havlu ve havludan sonra da tekrardan bir e, asıl keçe yüzeyi olan pat pat ya da e, pürüzlü plastik sermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çalışırken eldiven kullanmıyorum. E, plastik eldivenlere yapışabiliyor yün ya da rahat edemediğim için herhalde çok tercih etmiyorum ama bazı e, yabancı özellikle keçecilerde e, şeffaf tek kullanımlık plastik e, eldivenler var. Naylon eldivenler. E, onların kullanıldığını görüyorum. Onlar da olabilir. Bakın benim şu an parçam kenarlardan istediğim büyüklükte değil. Bir kısmı daha çok küçülürken diğer kısmı daha az küçülmüş. O yüzden ben tam şeklini verebilmek adına hoşuma gitmeyen yerleri ekstra ovuyorum, yuvarlıyorum. Yünü hangi, pardon, keçeyi hangi yönde yuvarlarsanız, döverseniz o yönde daha çok küçülür. Başta söylemiştim, her yönden eşit miktarda olmak gerekiyor diye. Onun sebebi de bu işte. Çalışacağınız masanın yüksekliği de çok önemli. E, bel seviyenizden aşağıda bir masaysa ciddi bel ağrısı çekebilirsiniz. Çok yorucu bir işlem. O yüzden e, çok fazla eğilmenizi gerektirmeyen yükseklikte bir masa üzerinde çalışmanızı öneririm.
Şu an serbest ovma yapıyorum. Arada bir de açıp düzeltiyorum. Çünkü e, sürekli serbest ovma yaparsam gelişi güzel, e, rastgele yerlerden küçülecektir keçe. Bu da şeklini bozacaktır. Ha, diyorsanız ki benim için şekil önemli değil, o zaman sorun yok. Ama bir çantayla çalış, bir çanta yaparken bir dikdörtgen ya da bir kare olmasını istiyorsanız, e, işte bu orada önem kazanıyor. Yani istediğiniz yönde eşit küçülmesi için eşit olmak gerekiyor. Önce lavabonun altında ılık suyla, e, yıkadım. Güzelce sabununu giderdim. Ondan sonra da birazcık suda beklettim. Burada beklettiğiniz suyun sirkeli su olması da mümkün. Hafif sirkeli suda bekletirseniz, elma sirkesi kullanıyorum ben. O zaman, e, sabundan arta kalan o bazik, e, ortamda nötralleşmiş oluyor. E, bu şekilde yapılan keçelerin daha parlak, daha uzun ömürlü olduğu söylenir. Evet, sirkeden sonra da durulamak gerekir tabii ki. Ben, e, sabundan sonra da, yıkadıktan sonra da mutlaka, e, ovarım, teperim keçeyi. E, bu şekilde çok daha güzel, e, sıkılaştığına şahit oldum. Size de öneriyorum. Yine her yönden alt ve üstte dört kenarda ovmak şartıyla. Ben burada bir keçe kumaş elde ettim. E, bundan ne yapılabilir? E, ne isterseniz, ama kalın bir, e, keçe şu anda bu. E, sadece keçe nasıl oluşturulur görmeniz için bunu yaptım. Bundan bir çiçek, e, kesecek olursam çiçek yaprakları kalın olur, hoş durmaz. E, ama bir çanta yapacak olursak, e, bundan daha kalın, e, en az dört katlı bir yünle çalışmam gerekir. Ben sadece ıslak keçe nasıl yapılır onu görmeniz için bu parçayı yaptım. Evet, dört kenardan eşit küçülmesi için oraları güzelce ovuyorum. Maalesef kaderidir. Kenarlar hep, e, daha az işleme maruz kalır, daha az ovulur keçede. Genelde hep ortaya odaklanılır. O yüzden kenarlar daha zayıf kalır. Onları da işlemin sonunda bu şekilde küçültebilirsiniz. Kuruturken de bir havlu üzerinde kuruturum. Eğer çanta şeklinde bir şey yaptıysam da içine havlu koyarak kuruturum. E, kaloriferin üzerine koyarak kurutmayı pek tercih etmiyorum. Ya da direkt güneş ışığında pek tercih etmiyorum. Islakken ütülerim daima. Evet, böyle dokuda bir keçe kumaşım oldu.
Bakın katladığımda kareye dönüştü. Ben dikdörtgen başlamıştım ama yaklaşık kareye benzeyen bir kumaşım oldu. Bu şekilde çevirirsem de dikdörtgeni andırıyor. Demek ki her yönden eşit olmamışım. Eğer her yönden eşit olsaydım, e, elde ettiğim son parçada bir dikdörtgen olacaktı. Dikkat, sabır, emek isteyen bir işlem ıslak keçe yöntemi. Ama e, benim çok sevdiğim, hiç vazgeçemediğim ve beni çok rahatlatan e, bir hobi. Bu şekilde e, keçe yaparken her şeyi unutuyorsunuz. Elde ettiğiniz ürünler de eşsiz ürünler, tasarım ürünler, dünyada bir tane daha olmayan ürünler oluyor. İster kendinize, ister sevdiklerinize çok güzel parçalar yapabilirsiniz. Bu aşamayı havlu arasında da yapabilirsiniz. Havlu arasında da ovabilirsiniz. Evet, bakın daha da küçüldü. Küçülme faktörünü her aldığınız yeni yünde mutlaka denemenizi öneriyorum. Çünkü şablonlu çalışmalarda yünün ne kadar küçüldüğünü bilmemiz gerekiyor. Bunu bilerek işe başlayıp e, şablonumuzu o ölçüde büyütmemiz gerekiyor. Çekme faktörü ya da küçülme faktörü nasıl hesaplanır? Bununla ilgili de bir videom var. Dilerseniz seyredebilirsiniz. Evet, inceliğini görüyorsunuz. Hala ıslak. Yüzeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, uzun tutamlı bir yün olduğu için e, yüzey hafif tüylü ve mikronu kalın olduğu için, yani e, her bir yün lifinin kalınlığı e, daha yüksek olduğu için e, sert bir keçe oldu. Bunu kuruduktan sonra ve orada e, görebileceksiniz e, nerelerde seyrek, nerelerde daha sık döşeme olduğunu birazdan göstereceğim. Bakın kenarlarda ışık görünüyor. Yani oralar seyrek demek ki keçe, keçe seyrek döşe, yün seyrek döşendiği için ince dokulu bir keçe oluşmuş. Ortalar fena değil. Demek ki kenarları döşerken daha dikkatli olmak gerekiyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.